O kadar adamla beraber kaç gün kalacak kız? Her halükarda ısınacak hacı.
Senin var ya, ağzın köpürsün Ulvi. Balayına vekil gönderen Ulvi. Seni seviyorum mesajını yanlışlıkla kayınbabasına gönderen Ulvi. Mal beyanı sus. Kurban olduğumun yarattığı da leyleğin yuvadan attığı. Bu tip ne? Lan cicik! Biz buraya nasıl düştük? He? Bir tane ağrı kesici verdin bize. Kafam bir silindi, gerisini hatırlamıyorum. Reçetesiz Ulvi.
Oğlum ölüden göt isteyeyim, onun verme ihtimali daha yüksek. Belki al sana göt der yani.
Birader tüm hayatımız boyunca otuz birden başka bir numaramız yok. Ne olur bir kere şu arabayı istesen baba.
Peder bu arabayı benden daha fazla seviyor, bilmiyor musun?
Siktir lan!
Bak senin var ya, yemin ederim öyle vurmadım lan.
Artist.
Artık bak sakın ha. Bak vallahi
Altan döverim seni.
Ben anasını sen al, kızını da ben.
Kızlar! Artı ile eksi severim seksi. seksen üçlüyüm, sekste güçlüyüm. Anında değişirim, çok güzel sevişirim. Müziklerin efendisi burada. Gelsenize.
Kahve içersiniz, fal ikramımız.
İkramdan dedi arkadaşım, fal bakılır dikkat sarı. Titrettin beni, titrettin.
Irkçı baba yangın nerede?
Yüreğimde, yüreğimde.
Ya Galata Tophane Külhan Beyleri. Anamı kesen ben, babamı kesen ben. Arapacı yap.
Küçük hanım bu akşam ne yemek isterler acaba?
Öyle değil lan, sesini öne al.
Küçük hanım yemek hiç yapamadım. Bugünkilerde hiçbir şey kalmamış.
Biraz sert olur, olmuyor mu öyle? Şu isle yüzümü biraz kara yapayım, tam Arapacı. Başörtü olsa aynısını yapıyoruz.
Folklorik olarak sana saygım var ama sana tapamam totem. Totem. Jötem.
Oğlum yaramıyorsa içme lan.
Şu manitacılık işlerine biraz ara verelim Ganyotçu, bu nedir ya? Karıya bak ya. Sen kalkıyorsun bana otuz lira ver de klibimi çekeceğim. Ulan üç kuruş komisyonla geçiniyoruz. Milletin sıkıntısına bak, ben anlamadım ya. Arkadaş ölüler de zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Kapandı. Abi, abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates sıçarlar patates. Benim dayımın çocukları var ya mermiye kafa atıyorlar.
Allah belanı versin senin.
Arif. Geldi mi? Bu büyük büyük dedem V H S'e hediye edilmiş.
V H S mi?
Hazır mısın?
Aç abi.
Siktir git lan. Betamax video mu? Kaseti bile bulunmuyor bunun. Ne hava atıyorsun göklerden geliyor diyorsun. Beni gaza getiriyorsun lan. Bu olur mu? Taşı bak beni delirtme ha.
Kadınlara nasıl yaklaşılır biliyor musun? Yine ilacın benimle. Gel buraya. Kadınlar incelikten hoşlanır oğlum. Al şunu. Al şunu. Bana bak. Ben sana bir şey soracağım ama çok açık. Sen maymundan mı geldin?
Yo, köyden beraber geldik ya.